Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Arzum Okka Minio Jet cihazımızla kahve pişireceğiz. Bir önceki videomda Arzum Okka Minio ve Minio Jet arasındaki farklardan kendi deneyimlerimden size elimden geldiğince bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi cihazın haznesi, Arzum Okka Minio Jet cihazımızın haznesi Arzum Okka'ya göre bir tık daha büyük ve bir tık daha geniş. Bu sebepten ötürü de Arzum Okka iki tane, en fazla maksimum 2 pişirebilirken bundan 3 pişirebiliyordum. Bugün ben sizlere tek fincan değil iki fincan kahve yapıyor olacağım. Hem hızını hem sesini hem de pişirme süresini net görmeniz açısından. Cihazın içinden tabii ki kendi kaşığı da çıkıyor. Ancak bir önceki Arzum Okka videomda ben kendi kaşığıyla yapmıştım. Bugün normal bir çay kaşığıyla yapıyor olacağım. Siz de en azından farkı da görmüş olursunuz. Yapabilir miyim kendi başka kaşıklarla diye soran arkadaşlarımız oldu. Onlara da bir göstermiş olalım. Hemen kahvemizi koyuyoruz. Şuradan suyumuzu da alalım. Benim fincan boyutlarım bu şekilde. Taşmadan çok rahat bir şekilde pişirebiliyor cihaz. Ancak ben kendi Arzum Okka cihazıma bundan iki tane koymuyorum. Çünkü taşma yaptı. Evet. Hemen kahvemizi atalım. Düğmemize de bastık. Kahvemiz oluyor şu anda. Daha sessiz ve daha hızlı. Hani videoda ne kadar sesi çıkıyor bilmiyorum ama çok çabuk kahvelerimizi pişirecek. Şu an çalışmaya başladı. Daha köpüklü bir kahve çıkacak. Öyle bekliyoruz. Köpüğü daha bol ve daha hızlı. Evet, şu an kahvemiz oluyor. Bir önceki videomda da bahsetmiştim sizlere. Bazen tek seferde çok sıcak bir kahve yapmıyor. Bazen de yapıyor. Bir iki, yani bir kere pişirdikten sonra belki bir tur daha pişirmemiz gerekebiliyor. Ben zaten çok sıcak içmeyi sevmediğim için benim için çok bir problem olmuyor. Ama arkadaşlarımdan kullananlar ikinci sefer tekrar çalıştırma düğmesine basarak tekrar bir kahvelerini pişirdiklerini söylediler. Ama bir tat farkı da olmuyor. Ben de denedim bunu ikinci kez pişirerek. Ne köpüğünde ne tadında herhangi bir fark olmadı. İşte cihazımız bir tık daha büyük ve geniş. Hem enine hem boyuna. Çok bir az zaman kaldı. Kahvemiz olmak üzere. Umarım sesi de videoda çıkıyordur size.
Bu da bu cihazda pişirirken böyle yavaş yavaş kenarlarından <laughs> dumanlar çıkarıyor. Hiçbir sıkıntı olmaz bu konuda da şüphesi olanlar var ise. Evet, şu an pişmek üzere. Bakalım, sıcak gibi duruyor. Evet, sıcak. <laughs> Sanırım ikinci kez pişirmeme de gerek kalmayacak. Evet, kahvemiz pişti. Gayet sıcak. Fincanlarımıza dolduralım. Köpüğü de umarım videoda rahat bir şekilde görünüyordur. Herhangi bir soğukluk problemi yok şu an. Elim yandı biraz da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.